Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinin başrolleri Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Yepyeni bölümleriyle seyircilerde hayranlık yaratan dizinin yeni görüntüleri herkesi çok üzdü. Çünkü Kiraz'ın yaralanması nedeniyle herkes çok üzüldü. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.